Enkaz Altından Çıkan Altın Eller Projesi çerçevesinde Dulkadiroğlu Halk Eğitim Merkezi'nin Kuyumculuk Atölyesi, altın bir geleceğe kapı aralıyor. Kuyumculuk teknolojisi alanında başlatılan Trabzon Hasır Örme Takı kursu hem geleneksel zanaatı yaşatıyor hem de katılımcılara mesleki beceriler kazandırarak umut aşılıyor. Tarihin derinliklerinden günümüze uzanan Trabzon hasır takıları, incelikli el işçiliği ve zarafetiyle takı sanatının eşsiz örneklerinden biri olarak biliniyor. Dulkadiroğlu Halk Eğitim Merkezi, bu sanatın yeniden hayat bulması için kuyumculuk atölyesini yetenekli ellerle buluşturdu. Kursa katılan kursiyerler, ustaların rehberliğinde Trabzon hasır takılarının inceliklerini öğreniyor ve her bir örme tekniğinde sabırla sanatlarını şekillendiriyor. Projeyle deprem bölgesinde yaşayan bireylerin hem ekonomik hem de psikolojik olarak güçlenmesi hedefleniyor. Kursiyerler geleneksel hasır takılar üretirken aynı zamanda bu nadide zanaatla gelir elde etme imkanı yakalıyor.
on beş yaşından yetmiş yaşına kadar öğrencimiz bulunmakta. Burada eğitim alan öğrencilerimizi dışarıya, kuyumcularımıza istihdam etmekle görevlendirildik. Burada öncelikle Trabzon hasır örme, yani bu Maraş'ta bir ilk zaten. Kuyumculukta gördüğünüz bütün tekniklerin hepsini biz burada öğrencilerimize göstermeye çalışıyoruz. Burada öğrendikleriyle hanımlar iş imkanı sağlıyorlar, ev ekonomilerine katkıda bulunuyorlar.
Her ilmeğimiz bir umut, her tasarımımız bir hayal diyen kursiyerler, zanaatkarlığın sadece bir iş değil, aynı zamanda ruhu besleyen bir terapi olduğunu dile getiriyor.
Kendim bilerek, isteyerek katıldım kursa. Necip Fazıl Konteyner Kent'te ikamet etmekteyim. Ee, hani kendimi geliştirmek adına hem de vaktimi etkili kullanmak adına bu kursa katıldım. Öğretmenimiz çok güzel yöntemler öğretiyor bize. Yani bu kursa bize imkan sağladıkları için teşekkür ederim.
Bize çok e, katkısı oldu. İşte Trabzon hasırı olarak evde yapabiliyoruz. Aynı zamanda bir de şu an e, malzeme temin etti. Evde rahat bir şekilde atölye olarak açmak için. İnşallah o da yakın zamanda gelecek. Ama çok memnunuz. Şu an Trabzon'a yapıyoruz işimizi biz.
Dulkadiroğlu Halk Eğitim Merkezi Müdürü Enver Namlı, projenin büyük ilgi gördüğünü ve kursiyerlerin hevesle çalıştığını belirterek bu tür projelerin geleneksel el sanatlarını yaşatmanın yanı sıra bireysel kalkınmayı da desteklediğini vurguladı.
Dulkadiroğlu Halk Eğitim Merkezi olarak öncelikle evde yaşayan hanımlarımıza ve genel olarak kadınlara yönelik istihdam sağlayıcı, aile ekonomilerine katkı yapıcı kurslar açıyoruz. Kuruma bu yıl Kahramanmaraş'a ait mesleki dallardan kuyumculuk atölyesi kazandırmış bulunuyoruz. Buradaki kadınlarımız da kuyumculuk üzerine çalışıyorlar.
İşte hasır örmekten ya da küçük takılar, küpe, kolye, bilezik gibi bunları yapacak hale geliyorlar. Genel müdürlüğümüze ve il müdür yardımcımız, il şube müdürümüz Ali Kaya Bey'e bize olan desteklerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz.